Muhtemelen yaşı yeten herkesin telefonlarını severek kullandığı Nokia şirketi Finlandiya'da kuruldu ve belki çok ilginç gelebilir ama şirketin yaklaşık 160 sene öncesine dayanan köklü bir tarihi var. Şirketin tarihi 1865 yılında bir maden mühendisi olan Fredrik Idestam tarafından kurulan bir orman sanayi işletmesine kadar dayanıyor. 1871'de Fredrik arkadaşı Leo Mechelin ile birlikte ufak bir Finlandiya kasabası olan Nokia kentinin yakınlarında Nokia adında bir şirket kurdu. Ayrıca şirket adını da bu kentten almıştı. 1871'de Nokia aslında kağıt üretimi yapan bir şirketti. 1871'den 1960'lara kadar bu sektörde devam ettiler. Daha sonra 1967'de bir lastik şirketi olan Finnish Rubber Works ve bir kablo şirketi olan Finnish Cable Works ile Nokia birleşerek tek bir şirket haline geldi. Nokia farklı sektörlere açılma politikası sürdürerek 1981 yılında Finli bir cep telefon firmasını satın alarak cep telefonu pazarına da girdi ve bu alanda da faaliyetlerine başladı. Nokia her ne kadar cep telefonları üretse de 80'li yılların sonlarına doğru neredeyse tüm sektörlerde vardı. Tuvalet kağıdı, kauçuk, hatta Finlandiya ordusu için elektronik eşya üretimi bile yapıyorlardı. Ayrıca enerji sektöründe bile faaliyet gösteriyorlardı. Ancak bu kadar farklı sektörde olmak Nokia için iyi değildi. Her ne kadar yüksek satışlar yapsalar da kar marjları yaptıkları satışlara oranla çok düşüktü. Bu yüzden Nokia 90'lı yılların başlarında diğer tüm sektörlerin varlığını azaltıp bazılarından tamamen çekildi ve tamamen cep telefonu üretimine ağırlık verdiler. Nokia cep telefonu pazarının popüler olacağını düşünerek cep telefonu sektöründe daha büyük bir varlık gösterebilmek için Ar-Ge çalışmalarına yüklü miktarda paralar ayırdı. Bu yatırımlar sayesinde kullanıcıların dikkatini çekebilecek şık tasarımlı telefonlar yaparken aynı zamanda 3310 gibi ikonikleşmiş bir telefonu da üretebildiler. 1991 ve 95 yılları arasında Ar-Ge çalışmalarına yapılan yatırımın karşılığı alındı. Satışlar iki katından fazla arttı. Sonunda kar etmeye başlamışlardı. 1998 yılında şirket 10 kat daha fazla büyüdü ve böylece Nokia 1998'de 250 milyon satışa ulaşarak dünyanın en çok satan cep telefonu markası haline geldi ve önümüzdeki 10 yıl boyunca cep telefonu pazarında adeta tekelleşti. Peki dünyanın en çok satan ikinci telefonu hangi firmaya aitti dersiniz? Tabii ki 248 milyon satışla o da Nokia'ya aitti. Günümüzde halen daha bu satış sayılarını geçen bir telefon olmadı. Peki listeyi biraz daha genişletirsek, dünya çapında şu zamana kadar en çok satan 15 telefona bakarsak halen daha bunlardan 7 tanesi Nokia'ya ait. Nokia ile özdeşleşen cep telefonları aslında akıllı telefonlar değiller. Fakat yine de Nokia şu an bile geçilemeyen satış sayılarına ulaşabilmeyi başarmış, büyük paralar kazanmıştı. 2000'lerin başında insanlar henüz akıllı telefon devrimine hazır değillerdi. O dönemlerde insanlar telefonlara günümüzdeki bakış açısıyla bakmıyorlardı. İş insanları Telefonları yalnızca iş için kullanıyor, normal kullanıcılarsa sadece arama yapmak veya kısa mesajlarla iletişimde kalmak için kullanıyorlardı. Nokia'da hem 3310 gibi düşmelere ve darbelere karşı dayanıklı telefonlar üretiyor, menülerin tasarımlarını kullanıcı açısından basit tutarak her yaştan ve her seviyede teknolojik bilgiye sahip insanlara kullanım kolaylığı sağlıyordu. Ayrıca Nokia markasını insanların zihnine kazımayı başarmıştı. Halen daha o ikonik melodisinin ve yılan oyununun hatıralarımızda yer etmesinin sebebi Nokia'nın markasını başarılı bir şekilde tanıtması diyebiliriz. Bir diğer sebep de Nokia kaliteli ürünler üretme konusunda kendini kanıtlamış bir firmaydı ve insanlar firmaya güveniyordu. Kısacası Nokia o dönem için tam insanların aradığı türden telefonlar üretiyordu. Ayrıca Nokia mobil iletişim teknolojilerinde önemli yenilikler de gerçekleştirdi. Örneğin GSM standardını benimseyen ilk şirketlerden biriydi ve mobil iletişim endüstrisinin standartlarını belirlemede etkili bir rol oynadı. 2007 yılında Apple iPhone'u piyasaya sürdü. Bu durum mobil telefon endüstrisinde bir dönüm noktasıydı ve bir önceki batış hikayesi videomda anlattığım gibi BlackBerry'yi etkilediği kadar Nokia'yı da etkilemişti. Bu arada BlackBerry'nin batış hikayesi videosunu izlemediyseniz bu videodan sonra onu da izlemenizi tavsiye ederim. iPhone'un klavyeyi tamamen ortadan kaldıran dokunmatik ekranlı tasarımı, kullanıcı dostu arayüzü ve kendine özel işletim sistemiyle birlikte gelen uygulama ekosistemiyle getirdiği yeniliklerle Nokia'nın lider olduğu pazarı hızlıca değiştirdi. Ayrıca Nokia ilk başlarda Apple'ı çok da ciddiye almamıştı. Apple bir bir dokunmatik ekranlı yenilikçi telefonlar çıkarırken Nokia tuşlu telefonlarla devam ediyordu. Bir başka Nokia'yı etkileyen olay Google'ın Android işletim sistemini açık kaynak kodlu olarak piyasaya sürmesiydi. Mobil telefon endüstrisinde bir başka değişime yol açan olay buydu. Apple'daki gibi hızlı bir büyümeyle Android'de de gelişmiş bir ekosistem yaratılmıştı. Ancak tüm bunlara rağmen Nokia bir anda pazardan kaybolmadı. 2008 yılı Nokia'nın satışlar anlamında en başarılı yıllarından birisiydi ve bu dönemde 75 milyar dolarlık gelir elde etmişlerdi. 2008 yılında tam olarak 472 milyon cep telefonu satarak adeta satış rekoru kırdılar. Günümüzdeki yaygın telefon markaları ile karşılaştıracak olursak 2023 yılında Samsung 226.6 milyon, Apple 234.6 milyon cep telefonu satabildi. 2007'de Nokia'nın pazar payı %50 idi. Bu da o dönem her iki kullanıcıdan birinin Nokia'yı tercih etmesi demekti. Günümüzdeki telefon markalarıyla kıyaslayacak olursak Apple'ın 2023'teki pazar payı %20.1, Samsung'un pazar payı ise %19.4. Bu farkı günümüzdeki telefon pazarının büyüklüğüne de bağlayabilirsiniz. Ancak Nokia'nın tekelleştiği dönemlerde de rakipleri yok değildi. Samsung yine o zamanlarda da vardı. Sony Ericsson Nokia'nın en büyük rakiplerinden biriydi. Ancak 2008'den sonra işletme için işler iyi gitmemeye başladı. En yüksek satışları yaptıkları dönemden sonra da düşüşler başladı. İşletme karları 2011'de negatif sayılara kadar geriledi. Pazar payı bakımından 2012 Nokia'nın ikinci sıraya gerilediği yıldı. 5 yıl gibi görece kısa bir sürede inanılmaz bir düşüş yaşayarak yıllık 8 milyar euro kardan 1 milyar euro zarar eden bir şirkete dönüştüler. Bu düşüşün tabii ki birçok sebebi vardı. Nokia Akıllı telefonlara geçişte aşırı yavaş kaldı. Videonun bir kısmında Nokia'nın Apple'ı aslında ciddiye almadığını söylemiştim. Sadece klavye tasarımından ismini alan BlackBerry bile bundan vazgeçerek dokunmatik ekranlı tasarımlara geçerken Nokia halen daha tuşlu telefonlar üretiyordu. Ayrıca Nokia'nın işletim sistemi de artık çağın gerisinde kalmıştı. Symbian işletim sistemi yetersiz kalıyordu. Nokia değişen teknolojilere ve tüketicilerin değişen taleplerine ayak uyduramadı. Ürettiği ürünlerde de yenilik eksiklikleri vardı. Tabii ki Nokia da bu eksikliklerin farkındaydı ve tüm bunların bir sonucu olarak Microsoft ile anlaşarak Symbian işletim sistemini Windows Phone 7 ile değiştirdiler. Daha sonra Windows Phone 7 işletim sistemini kullanan ilk Nokia telefonu olan Lumia'yı piyasaya sürdüler. 2013 yılında Microsoft Nokia'nın telefon bölümünü 3.79 milyar euroya, Nokia'nın patentlerini ise 1.65 milyar euroya satın alma kararı aldı. Toplamda Microsoft bu satın alım için 5.44 milyar euro ödedi. Microsoft bu anlaşmayla cep telefonu pazarındaki payını ve karını arttırmayı planlıyordu. Ancak işler istendiği gibi gitmedi. Windows Phone'un üretilmesinde geç kalınmıştı. Zaten Apple ve Android gibi işletim sistemleri hali hazırda gelişmiş işletim sistemleriydi. İçlerinde sayısız uygulamalar bulunuyordu. Ancak Windows Phone'da yeterli sayıda kaliteli uygulamalar bulunmuyordu. Microsoft Windows Phone işletim sistemini eski teknik platformlar üzerine inşa etmişti. Bu sebeple aslında işletim sistemi mobil cihazlarla uyumlu çalışmıyordu. Kullanıcı deneyimi ve stil konusunda da kullanıcıların beklentilerini karşılamayan bir ürün ortaya çıkmıştı. Ayrıca Google'ın Windows Phone için uygulamalarını desteklemeyi durdurması bardağı taşıran son damla oldu ve Windows Phone bu işletim sistemleriyle rekabet edemedi. Windows Phone işletim sistemi beklenen pazar başarısını yakalayamadı ve Microsoft Nokia içerisinde neredeyse 8000 kişiyi işten çıkarttı. Böylece Microsoft Nokia satın alımını 7.6 milyar dolarlık zarar yazdı. 2016 yılında Microsoft Nokia'nın telefon bölümünü 360 milyon dolara eski Nokia ve Microsoft mobil yöneticileri tarafından yönetilen HMD Global'e sattı. Microsoft'un satışının ardından HMD Global, Nokia markalı telefonları yeniden piyasaya sürmeye devam etti. Ancak eskisi gibi göze çarpan bir başarı elde edemedi. Nokia'nın serüveni bize aslında teknoloji dünyasının ne kadar acımasız olduğunu gösteriyor. Birçoğumuzun çocukluğunda veya gençliğinde türlü anılar biriktirdiği bu markanın artık adını bile duymuyoruz. Nokia şu anda cep telefonu sektöründe eskisi kadar göze çarpan bir şirket olmasa da kurumların ve hükümetlerin dijitalleşme ihtiyaçlarını gidermek, GSM operatörlerine altyapı çalışmalarında yardımcı olmak ve bulut sunucu çözümleriyle internet hizmetleri sağlayıcılarına destek olmak gibi alanlarda faaliyetlerine devam ediyor.